Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlere öfkeli çocukları sakinleştirmenin yollarını paylaşacağız. Öfkeli çocukları sakinleştirmenin yolları, derin nefes almak hem çocukları hem de siz anne ve babaları olan ebeveynleri yani yetişkinleri sakinleştirir. Çocuğunuzdan balon şişirir gibi nefes alıp vermesini isteyin. Çocuğunuzun enerjisini farklı yöne aktarmak için müziğin gücünü kullanabilirsiniz. Unutmayın ki müzik ruhun gıdasıdır. Onun için çocuğunuzun enerjisini farklı yöne aktarmak için müziğin gücünü kullanın. Enerjisi yüksek bir çocuk için tempolu müziklerle dans partisi yaptırabilirsiniz. Sakinleşmeyen bir çocuk için hafif ve rahatlatıcı müzikler seçebilirsiniz. Su içirmek çocuklarda sakinleştirici etki gösterir. Bunu unutmamanız gerekiyor. Son olarak çocuğunuzla konuşurken sakin bir ses tonu seçmeli, kullandığınız sözcüklerin enerjisine dikkat etmeli ve çocuğunuzun göz hizasına eğilip gözlerinin içine bakmalısınız. Ellerini tutarak yalnız olmadığını ona hissettirmeli ve kaybetme korkusu yaşattırmadan ikna edici, sevgi dolu bir ses tonunda onunla konuşmalısınız. Videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan ebeveynlere ulaşması adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.